Mustafa ile Ecrin bugün ne yapıyor? Kozalak boyuyor. Bakalım kimin kozalağı güzel olacak?
Benim.
Benim. Ben bu içlerini de boyayacağım.
Ben de.
Mustafa boyaya biraz bol batır fırçanı anneciğim. Tamam. Şimdi boya.
İyice yapalım.
Boyanıyor mu?
Hı hı.
Bakayım. Ay çok güzel oluyor.
Hı hı. Tutarken batıyor ele.
Batıyor değil mi anneciğim?
Hı hı.
Biz bu kozalakları parktan getirdik değil mi?
Hı hı.
Boyamak için.
Ben biraz da yeşil kullanacağım.
Ben de ama oradayım. Ben renk yapacağım.
Bakalım kiminki güzel olacak.
Bakın rengine açık pembe oldu.
Evet, suyumuz boya oluyor.
Abi ben şu rengi unutmuşum. İyice su yapalım şunu.
Tamam, artık ıslatma fırçanı, boyayı bol batır.
Islatırsak
Su olur devamlı o zaman.
Çok güzel oluyor.
ben biraz bastır ki koyu çıksın diye.
Boya bakalım çıkacak mı?
Evet.
Huu.
Çok kanlı boyuyor.
Ecrin ablan gibi boya. Ters çevir. Öbür tarafını boyayacaksın. Heh, orasını.
Rengarenk.
Siyah renk de pek belli olmuyor. Boyu.
O zaman başka renk boya.
Aa batırdım ya.
Batır. Boyayı yıka önce.
Nasıl?
Başka renk mi alacaksın? O zaman fırçanı önce yıkaman gerekiyor.
Yıkadım.
Tamam anneciğim.
Ya benim alacağım renge niye batırıyorsun?
Kavga yok.
Evet kavga yok da benim alacağım renge batırdı.
Boya ortak.
Pembe çok belli olmuyor. O yüzden yapmayacağım.
Pembe pek
Kırmızı falan yapın. Canlı renkler yapın.
Kırmızı, kırmızı hiç kullanmadım.
Akıyor. <laughs>
Var ya. Arka kırmızı hiç kullanmadım.
Kullan bakalım nasıl olacak.
Kan rengi.
Ne?
Kan rengi.
İyice şöyle sürt daha belli çıksın.
Ben en sonunda göstereceğim bitirip.
Ben de.
Oo. Farklı
Evet bakalım kozalaklarınıza.
Benimki daha güzel.
Ecrin'inki böyle.
Evet.
Mustafa'nınki de ters çevir anneciğim bakayım. Vav, Mustafa'nınki de böyle.
Benimki daha güzel.
Bakayım Ecrin. Çok güzel oldu. Evet, devam ediyoruz. Mustafa ile Ecrin boyamalarına devam edecekler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.